Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlere yeni nesil bir eğitim platformu olan dersheryerde.com'dan bahsedeceğim. Dersheryerde tüm öğretmen ve alanında uzman eğitimcileri eğitim almak isteyen her kademe ve yaştan öğrenciler ile online olarak buluşturan yeni bir platform. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerinin uzman eğitimcilerle online olarak buluştuğu dersheryerde.com aynı zamanda tüm kullanıcılarına birbirinden farklı dijital kaynaklarla elde ettikleri kazanımları pekiştirme fırsatı sağlıyor. Ve sertifika programlarında barındıran bu platform her dersin sonunda öğrencilerin neler öğrendiği konusunda anlık raporlamalar ile ölçümlemeler üretiyor. Tüm dersler için hazırlık sürecinde en iyi ve en pratik yardımcınız olmak için start veren dersheryerde.com siz değerli takipçilerim ve eğitimci arkadaşlarım için başvuruları kabul etmeye başlayacak. Tüm öğretmenler için online olarak bir iş fırsatı ve mesleki gelişim imkanı sunan dersheryerde.com'u incelemenizi tavsiye ediyorum.